GEBZE OTO EKSPERTİZ. Ben Engin Ada CARWİZZ Bayisi. Söküp dağıtılmış. Normalde biz bu kadar söküp dağıtmıyoruz. Kesinlikle dağıtmıyoruz. Bu araçta şöyle bir problem olmuş. Bu arabanın emniyet kemerleri değişmiş. Değiştiği için de direksiyonla torpidoya da açmıştır yorumu yapmış. Buna bakan bir eksper arkadaş. Araç sahibi de bize getirdi. Direksiyonda, torpidoda herhangi bir şey yok. Kaza esnasında sadece kemerlerimi patlattı diye söyledi. Bakan arkadaş da kemerleri patlak, torpidoyla direksiyonda değişmiştir yorumu yapmış. Sökmemiş, söküp bakmamış. Normalde ben de sökmüyorum ama dıştan bakıldığında zaten airbaglerinde problem gözükmüyor. Torpidoya da baktık, herhangi bir problem yok. Direksiyona da baktığımızda herhangi bir problem yoktu ama araç sahibi bize inatla sökün, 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 sökün dedi. Çünkü bu tür araç demeyeyim de biraz daha eski araçlarda plastik aksamın neresine dokunursanız dokunun elinizde kalır. Şimdi buradan göstereyim ben size. Şimdi araba 2013. Şurada tarihi göreceksiniz. 2015. Direksiyonu göstereyim. Şurada tarihi var. Şurada tarihi 2013'ü göreceksiniz. Torpidomuzda da problem yok. Ama araç sahibi inatla sök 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 dedi. Söktüm, baktım bir problem yok. Yani bu aracın bir de kendinizin olduğunu düşünün. Yani bu aracı siz satıyorsunuz ve sadece fünyeleri değişmiş. Torpido direksiyonda herhangi bir problem yok. Ekspertizde komple bu arabanın airbaglerini açtığını söylüyor. Yani alıcı kadar bir de satıcı olduğunuzu da düşünün. Alıcı artık işkillenmiş, alıcısı gitmiş, arabayı almamış. Satıcı da getirdi, Engin Usta buna bak dedim, torpidonda bir şey yok, kamerayla baktım. Direksiyonda daha önce burada herhangi bir işlem olmamış bak. Onu da gösterdim. Sadece kemerin değiştiğini söyledim. İlla sök bakalım, sök bakalım, söktük, baktık problem yok. Tamam, kapatalım.